Başlıyoruz arkadaşlar. Elif Hanım basın açıklaması yapacak. Elif Uyanık hanımefendi.
Vardiya Bizde platformu olarak adalet beklentimiz sürmektedir. Bu güzel ülkede adalet olmazsa tüm güzellikler de yok olmaya mahkumdur. Bu nedenle yüksek yargıya düşen görev çok önemli, çok ağırlıklıdır. Adalete olan güven sarsılmıştır. Umutsuzluk bulutları yükselmiştir. Bu sarsıntının çöküntüye dönüşmesi mutlaka engellenmelidir. Siyasi amaçla açılmış davalarda, kararlarda siyasetin isteğine göre alınırsa her dönem kendinden önceki dönemden intikam alma peşinde koşar olacaktır. Bu da her alanda istikrarsızlık, güvensizlik, kutuplaşma ve bölünme demektir. Ülkemizi yönetenler bu oluşumu başlatmıştır. Dileğimiz ve beklentimiz bu gidişe son verilmesidir. Adalete mutlaka güvenmek istiyoruz. Türk insanının barış ve huzur içinde yaşamasını istiyoruz. Barış içte de dışta da olmalıdır. Suriye ile alıp veremeyeceğimiz hiçbir şey yoktur. Suriye mevcut haliyle asla bize tehdit olamaz. Bize tehdit olmayan ve çıkarlarımızı tehlikeye sokmayan bir komşu ülke ile savaşmak cinayetten de ötedir. Kimsenin şanı, şöhreti veya başka ülke liderlerine yaranması için bir tek Türk evladının bile burnunun kanamasına razı olamayız. Komşularımızla barış içinde yaşamak, onlarla savaşmak değil, sorunlarına yardımcı olmak bize yakışanıdır. Savaşa hayır, dostluğa ve barışa sonuna kadar evet. Vardiya Bizde platform saygılarımızla.